Selam herkese. Bu videoda agnostisizm hakkında kısa bir değerlendirme yapacağım. Bilindiği üzere agnostisizmin iki farklı versiyonu bulunmaktadır. Zayıf ve güçlü agnostisizm. Zayıf agnostisizm, insanlığın veya bireyin hayatının bir döneminde Tanrı'nın varlığına dair bir bilgisinin olamadığını ama gerek toplumsal gerekse de bireysel bilginin gelişmesi ve artması durumunda Tanrı'nın varlığına dair olumlu veya olumsuz bir bilgi edinebileceğimizi söyler. Bunun aksine güçlü agnostisizm, Tanrı'nın varlığı veya mahiyeti hakkında hiçbir zaman olumlu veya olumsuz herhangi bir ispat sunamayacağımızı söyler. Çünkü insan aklı Tanrı'nın varlığı ve mahiyetini bilebilecek kapasiteye sahip değildir. Onu bilmek için ne kavramlarımız ne de algılarımız yetkindir. Bu sebeple Tanrı hakkındaki tüm iddialarımızı askıya almalıyız. Görüldüğü gibi güçlü agnostisizm, Tanrı'nın varlığını ne reddetmektedir ne de kabul etmektedir. Varlığını da yokluğunu da bilemeyeceğimizi iddia etmektedir. Fakat bu görüşte bir şeyler ters gibi duruyor. Bunu şu şekilde açabiliriz. Güçlü agnostisizm bir anlamda Tanrı vardır ve Tanrı yoktur önermelerinin insan bilgisi açısından eşit düzeyde anlamsız olduğunu söyler. Daha özel bir çerçevede Tanrı vardır veya yoktur önermeleri evrensel bir gerçekliğe işaret etse bile bunu doğrulayacak araçlardan tümüyle yoksun olduğumuzu iddia eder. İtirazlara başlamadan önce şunu anlamak önemlidir. Zihnimizin kavramlarının dışında olsun veya olmasın, bizden ayrı gerçeklikler muhakkak vardır. Her ne kadar görünüşleri konusundaki bilgimiz göreceli olsa da dış dünyanın var olması bir gerçektir. Şu an masamda bir bardağın olduğuna dair iddiam da aslında bir gerçekliğe işaret eder. Yani zihnimin dışındaki gerçekler var olabilmek için zihnimin yetkinliğine ihtiyaç duymazlar. Birinci itiraz şu şekilde sunulabilir. Agnostisizmin bilemeyeceğimizi iddia ettiği iki ihtimalden biri Tanrı vardır önermesidir. Bu önermenin aslında bir gerçeklikle uyumlu olduğunu, yani doğru olduğunu, lakin bu bilgiyi hayatımızın hiçbir evresinde bilemeyecek kadar akli melekelerden yoksun olduğumuzu varsayalım. Acaba burada dile getirilen iki varsayım aynı anda tutarlı bir şekilde savunulabilir mi? Yani hem Tanrı'nın olduğunu hem de onu bilmeye yarayan akli melekelerimizin yetersiz olduğunu aynı anda varsaymak bir çelişkiye sebep olmaz mı?
Öyle görünüyor ki bu iki durumu aynı anda savunmak tutarlı değildir. Cümleleri kurduğum esnada bile sorunu fark etmiş olabilirsiniz. Sorun şu ki, kastedilen tanrı teizmin tanrısıysa bu tanrının kendisinin bilinmesini istemesiyle zihinleri kendisini anlayamayacak ve bilemeyecek düzeyde yaratması birbirine zıt şeylerdir. Bu ikisini aynı anda varsaymak büyük bir çelişki doğurur. Bir örnekle pekiştirecek olursak buradaki durum şuna benzemektedir. Hayatınızın belki de en kritik sınavına gireceksiniz. Ve bu sınavdan önce sınava hazırlık maksadıyla bir dizi derse giriyorsunuz. Bu derslerde size anlatılanlar sınavda karşınıza çıkabilecek konuları ve olası soru örneklerini kapsamalıdır, öyle değil mi? Çünkü o derslerin amacı sizi sınavdan geçirmektir. Esas olan size doğru bilgiyi vermek ve o bilginin sınavda sizden talep edildiğinde doğru yanıtları vermenizdir. Temel gaye budur. Fakat öyle bir öğretmeniniz var ki çok bilgili, çok iyi niyetli ve sizlere o kadar çok önem veriyor ki sınavdan en iyi şekilde geçmenizi istiyor. Fakat bunu isterken sınavı geçebilmeniz için size derslerde doğru veya yanlış herhangi bir bilgi de vermiyor. Sonuçta dersleriniz hakkında en küçük bir fikriniz olmadan sınava giriyorsunuz. Acaba öğretmeninizin hakkınızdaki o iyi niyetli düşünceleri ve istekleriyle fiilleri arasında en küçük bir tutarlılık var mıdır? Tabii ki de yoktur. Nasıl olabilirdi ki zaten? Bu örnekteki öğretmen teizmin tanrısını, dersin bilgisinden yoksun olmak, tanrı bilgisinden yoksun olmayı ve sınav ise dünya sahnesini temsil ediyor. Nasıl ki öğretmenin iyi niyetli istekleriyle davranışı arasında bir tutarlılık olduğunu söylemek yanlışsa, aynı şekilde teizmin tanrısının kendisinin bilinmesini istemesiyle bizi bu bilgiyi edinecek akli melekelerden yoksun bırakması arasında da en küçük bir tutarlılık yoktur. Fakat burada ekstra bir açıklama yapma ihtiyacı hissediyorum. Teizmin tanrısı kendisinin bilinmesini ister derken, Tanrı'yı apaçık bir şekilde veya dolaysız bir şekilde veya zorunlu olarak veya doğuştan biliriz gibi bir anlamı kastetmiyorum. Aksine Tanrı'nın varlığını bilecek akli melekelerimizin olmasıyla onu apaçık bir şekilde bilemiyor oluşumuz arasında da teizm açısından bir tutarlılık olduğunu düşünüyorum. Bu düşüncemin ayrıntılı bir savunusu için Neden Binlerce Din Var isimli videoyu izleyebilirsiniz.
Bütün bunları söyledikten sonra varmak istediğim sonuç, güçlü agnostisizmin temel doktrini olan ve şart kipiyle şekillenen şayet Tanrı varsa şeklindeki ifadesinin hiçbir anlamının olmadığıdır. Yukarıda ortaya attığım gerekçelerden ötürü denebilir ki, eğer güçlü agnostisizm doğruysa ve Tanrı'dan kastı teizmin tanrısıysa, Tanrı varsa şeklindeki şartlı ifadeyi ve onun bilinemeyeceği şeklindeki yargıyı aynı anda kullanmamalıdır. Ve eğer bu ifadeleri aynı anda kullanmayacaksa, güçlü agnostisizm temel doktrininden vazgeçmiş olur. Sonuç olarak güçlü agnostisizmin doğru olması kendi tanımını ortadan kaldırmaktadır. Bu sebeple de güçlü agnostisizm imkansızdır. Buradaki varsa yoksa tarzındaki şartlı ifadeler şu şekilde özele indirilebilir. Tanrı varsa bilinemezdir ve Tanrı yoksa bilinemezdir. Mesele bu durumların ayrı ayrı varsayılmalarından sonra ortaya çıkıyor. Fakat dikkat edilmelidir ki varsaymak ile ispat etmek farklı şeylerdir. Zaten agnostisizmin söylemek istediği de budur. Tanrı'yı istediğiniz kadar varsayabilirsiniz ama onu hiçbir zaman ispatlayamazsınız. Tanrı'nın var olduğunu varsaydığımız zaman birinci iddia olan Tanrı varsa bilinemezdir iddiası ortaya çıkıyor ve video boyunca dile getirilen teistik itirazlar söz konusu oluyor. İkinci itiraz ise şöyledir. Fakat eğer yine de agnostisizm doğrudur deniyorsa, böylesi bir durumda iki ihtimal söz konusu olurdu. Birincisi, Tanrı kendisinin bilinmesini ister ama bunu beceremez. Eğer durum böyleyse agnostisizm teizmin tanrısını eleştirmiş olamaz. Gücü sınırlı beceriksiz bir tanrıyı eleştirmiş olur. İkincisi ise bu tanrı kendisinin bilinmesini istemez ve bu isteğini yerine getirecek kadar da güçlüdür. Bu sebeple onun varlığını hiçbir zaman bilemeyiz. Fakat bu tanrı da teizmin tanrısı olamaz. Evet, tabii ki bu tanrı güçlü bir tanrıdır, lakin amacı bakımından teizmin tanrısıyla uyumlu değildir. O halde güçlü agnostisizm teizmin tanrısını ıskalamaktadır. Yani şayet bir tanrı varsa şeklindeki söylemi teizmin tanrısını kapsamış olamaz. Fakat güçlü agnostisizmin hali hazırda popüler savunucuları fikirlerinin teizmin tanrısını da kapsadığında ısrar etmektedir. Demin de gösterildiği gibi bu iddia yersizdir. Fakat agnostik her şeye rağmen alternatif bir şey daha sunabilir. O da video başından beri ele almadığımız şayet Tanrı yoksa şeklindeki ifadedir. Agnostik bu ifadeyi biraz değiştirerek Tanrı olmadığı için bilinemezdir tarzında bir iddiada bulunabilir. Fakat bu çok daha garip bir söylem olurdu. Çünkü birincisi, agnostisizm Tanrı'nın olmadığını söylemez.
İkincisi, var olmayan şey zaten yoktur ve onun yok olduğuna dair bilgi en nihayetinde bir doğruluk iddiasına sahiptir. Yani onun bu önermesi bir gerçekliği işaret eder. Demek ki bu söyleme ek olarak onun bilinemeyeceğini söylemek anlamsızdır. Sonuç olarak agnostik, Tanrı meselesinin bilgimize konu olabileceğini kabul etmelidir. Ve bu durumda o kişi agnostik olmaktan çıkar.